Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere güzel bilmeceler soracağız ve on saniyeniz var. Haydi cevaplara. Evet arkadaşlar, ilk bilmecemiz pazardan aldım bir tane, eve geldim bin tane. on saniyemiz var. Süremiz başladı. Mas. İkinci bilmecemiz geliyor. Erken uyanmaktır işim, mahallede çınlar sesim. Süremiz başladı.
Horoz.
Evet arkadaşlar, üçüncü bilmecemiz de geliyor. Kirpiler nasıl uyur? Süremiz başladı.
Diken üstünde.
Sırada dördüncü bilmece. Elsiz ayaksız kapı açarım. on saniye başladı.
Anahtar.
Sırada beşinci bilmecemiz var. Benim bir hayvanım var. Kuyruğundan uzun burnu var. on saniyemiz başladı arkadaşlar.
Fil.
Altıncı ve bugünkü son bilmecemiz, en çok kardeşi olan meyve hangi meyvedir? on saniyemiz başladı.
Üzüm.
Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.